Hepiniz hoş geldiniz. Selamun aleyküm, selamun aleyküm, aleyküm selam. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar, iyi misiniz? Ben de iyiyim, ne yapayım öyle. Bunlarla uğraşıyorum. Ne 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 ne. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomun bu videomda derinle versus atacağım.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bekle hemen kendi moduma bir geçeyim ben. Bekle ben bir geçeyim kendi moduma. Ben geçmezsem şey olur. Hile olur.
Hadi geç ya.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam o zaman hadi kendini ben kendi yerime geçiyorum.
Tamam hadi. Koş koş.
Hmm, ne şimdi arkadaşlar? Ne yapacağım biliyor musun? İlk önce şimdi derinin sesini kapattım. Derinden ses yok. Arkadaşlar şimdi derinin nasıl ev yaptığına bakacağım. Kopya çekeceğim biraz ama olsun. Bu arada ne yapacağımızı belirlemedik. Şş, derin, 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 derin.
Ne?
Bana bak, bana bak. Ev, yap, ev yapmayacağız.
Saray yapacağım.
Hayır. Saray falan yapmayacağız. Boş konuşma.
Neden?
Yapmayacağız, sana ne? <laughs> Şimdi bir tane bir şey yapacağız. Ne olsun, ne olsun. Ee, villa yapalım, villa, villa.
Bir nasıl yapalım
Yok ya, hatta villa yapmayak. Şş, ne yaklaşıyor?
Video birazcık abartılı oldu.
Yo olmaz, hayırdır.
Ee, ben seninle uğraşamayacağım.
Tamam yeni bir şey yapalım. Ne yapsak?
Ne yapalım?
Buldum lan. Sünger Bob yapacağız.
Tamam.
Biliyorsun zaten Brawl Stars'ta Sünger Bob etkinliği geliyor. Ondan bir Sünger Bob yapalım değil mi?
Evet.
Hadi gel. Gel dediğimde gelmedin değil mi? Gelme. Gelme zaten. Şşş, kana gergedan burayı niye kırdın?
Ya gelmiyor mu? Bari bir kapı koysaydın neyse.
Kapı niye koyuyorum?
E, gelmesi kolay olur.
Yandan uçarak geleceğiz ama. Şöyle arkadaşlar derinin sesini kapattım. Sünger. Oğlum. Ama işte sünger Bob şöyle tamam. Aldık. Bir tane siyah blok alacağız.
Oo, şu siyahmış cidden de siyah. Kırmızı alacağız. Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı blok burada. Bir de Sünger Bob'un altında. Bekleyin arkadaşlar. Birazcık hile yapmaya başvuralım yani. O kadar da değil, değil mi? Yani. Derin zaten duymuyor beni. Birazcık hileye başvuralım. Şöyle. Sünger Bob'un nasıl yapıldığına bakacağım. Sünger Bob. Görsellere tıkladım. Bakalım bir. Bak altında beyaz var. Onu bir. Gözü mavi, altında beyaz var. Bir de gözleri mavi. Arabası mavi, mavi. Arabası mavi, amık mavi. Ne yazacaktım lan? Mavi. Bu arada bir Derin'le konuşmak için sesini açtım. Derin, ne yapıyorsun?
Ne?
İyi misin?
Niye?
Neyse hadi. Sana iyi işler, hadi hadi hadi. Arkadaşlar bir de şuradan şimdi Derin'in sesini kapattım. Buradan sekiz dakikalık görünmezlik iksiri aldım. Bir de süt alayım yani. Değil mi? Derin'inkine bakacağım bir nasıl yapıyor. Süt kovası. Bir bakmaya gidiyorum arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Elimde hiçbir şey yok. Güzel yapıyor lan. Güzel yapıyor. Şuraya bir tane. Sesini şu an duyuyorum ama o beni duymuyor işte. Derin ne yaptın?
Ha?
Yapıyor musun Sünger Bob'unu?
Yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun? Kırmızı renkte yapıyor musun?
Hayır.
Ha, kırmızı renkte yapmıyorsun. Tamam, anladım.
Tamam. Arkadaşlar.
Hı hı, çok güzel.
Arkadaşlar birazcık iyi yapmış. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? İyi yapmış. Hem de çok iyi yapmış. Nasıl yapacağız biz? Neyse biz yaparız. Biz adamız. Derinin sesini açayım mı? Derin.
Efendim?
Şarjım mı bitti? Gündüz yapıyorum. Neyse hadi herkes işinin başına değil mi? Biraz yaptıktan sonra açarım. Arkadaşlar video başladım. Başladık. Ne oldu dersen. Neyse. Derin şu an ben daha çok bakalım nasıl yapacağız?
Ben yaptım. Araya bir şeyler karıştırdım.
Nasıl araya bir şeyler?
İşte duramıyoruz ama.
Aynen aynen. Hı hı. Babaannem de öyle diyor. Tamam. Şöyle altımızı yapalım. Biraz dandik. Cidden de dandik. Oğlum çok dandik oldu ya. Bekleyin. Şöyle yapsam. Tam böyle daha iyi. Böyle bir koyalım. Altı kırmızı. Tamam. Derin iyi gidiyor ama.
Kötü yani tabii ki de iyi.
Yok belki kötü gider diye düşünmüştüm.
Neden?
Nasıl dedi? Kötü gitsin. Bana ne kötü gitsin.
Hı.
Kötü oldu ya. Derin nasıl gidiyor? Ben kötü gidiyor diye düşünmüştüm. İşte var. Geçtim mırıl mırıl. Hemen buradan. Ne oluyor? Hemen buradan T N T yazıyorum. Şuradan T N T'mi alıyorum. Derin sen beni duyuyor, duydun mu? He, tamam tamam. Bir de ben bir şey diyeceğim, bu şey olmuş ya. Şey oluyormuş. İsmini unuttum. Bu her tarafta T N T oluyormuş.
Nasıl ya?
Bildiğin her yerde T N T oluşuyormuş. Yani T N T şeyi diye düşünebilirsin. T N T neydi ya? Arkadaşlar. Gökten T N T yağıyor işte. Ben de bilmiyorum, olacakmış. Sende reklam mı çıktı? Tamam tamam çıkmasın. Arkadaşlar. Patladı. Ne oluyor? Lan. Lan niye patlamıyor?
Ya patlamadı hayvan. Hadi lan. Patla. Abi sıcak geldi. Hadi. Patlamıyor. Hayır. Arkadaşlar bunu çakmakla yapıyor. Genelde redstone ne oluyordu? Senin nasıl şeylerin?
Ay, ya.
Öyle oluşuyormuş.
Hmm.
Patlatıyor. Bu arada T N T oluşabiliyor, dikkat et.
Ay, ay, sus, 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 sus. Sus, sus, sus. Elini hadi.
<laughs>
Ay, yanıyor. Sus, sus, sus.
Dikkat.
Şunu koy. Ne
Şuraya koy. Hadi be. Yandı yandı. Çok kötü. Yanlış kırdım. Şuraya su koyayım.
Benim nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Nasıl olsun? Hmm, seni patlayayım işte.
Ben patlamış eşyalarım. Birkaç tane yer yok.
Bu arada rüzgar varmış. Dikkat et, her şey kırılabiliyormuş. Yani biraz.
Ha? Bak ne?
Ne oldu?
Nasıl?
Ne oldu?
Nasıl oldu ya?
Neyin mahvoldu?
Ya Sünger Bob'u.
Niye mahvoldu ya? Mis gibi işte. Gearbox beyinsiz olmaz. <laughs>
On.
Ne oldu?
On dediğim gibi.
Oran mı? Ben koydum ya, yanlışlıkla kırıldı işte. Senin iş neredeyse?
Ya benim biraz kötü.
Niye kötü ya?
Ya kırıldı ya.
Bir şey olmaz, geri yaparsın.
Orayı kırıldı.
Nasıl? Hayır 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 hayır.
Evet gitti. Nasıl şaşırdın?
Hiçbir şeyine şaşırmıyorum, sus. Hmm. Arkadaşlar yapamıyor. Çok az kalmış. Derin de bit. Derin. Şimdi beş dakika sayacak. beş dakika bittiği anda bitecek. Hmm.
Bir, iki,
Oğlum sesin gelmiyor.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
İşini bitirmez. Sesin az geliyor.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Başlayacağım ya.
Ay. Hayır, hayır.
Bir şeyler yanıyor mu?
Ya. Ya mahvoldu ya.
Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz. Ne olacak sanki? Yazık.
Hı, ne
Ama daha yeni bitirdin. O yüzden yine say.
Bir, iki, üç,
Hadi hadi. Sünger Bob.
dört,
Yapmam lazım. Hayır.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Ya bu nasıl Sünger Bob kötü?
on üç, on dört,
<laughs> Sen beni mi duydun? Niye gülüyorsun amına koyayım?
on beş,
Ne oluyor ya?
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Tövbe tövbe.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki,
Ne oluyor mu?
otuz üç,
Şişko patatesi be.
otuz dört, otuz beş,
Hayır. Şişko patatesi be. Cidden.
otuz altı, otuz yedi,
Allah fiyan. Bir de yerlere bir şey koyuyorsan süreyi en baştan başlatmak zorundasın.
Doğru ya zaten.
Gözüküyor. Gözüküyor.
Oğlum kendimize bakmışlar nasıl yapıyor?
Şu olmaz, şu olmaz. Tuğla koymuş şerefsiz.
Reklam geldi. Ee, şöyle kadar
Hmm, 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 hmm. Şimdi arkadaşlar görün.
Hı.
Yapacağım artık.
Hayır koyma.
Vallahi yok edeceğim. Bir şey olmadı. Nasıl bir şey olmadı?
Koyma.
İşte bu su kovası. Su kovası buldum, su kovası. Sessiz ol. Sessiz olun sakın.
Aa, aa.
Kova kova. Vallahi. Lan şuraya sünger koy. Koydum. Nasıl gitti? Ya her yere su geliyor böyle. Sende de oluyor mu?
Evet. Ya tüm arılarımı yok etti. Hayır, hayır. Ya.
Benim bütün avlarımı yok etti. Zaten senin Sünger Bob'un var, kurtarır seni. Sünger Bob.
Neyse
Sünger Bob kurtarıyor her yeri. Bende. Sende de Sünger Bob kurtarıyor mu her yeri?
O, o kimdi ya? Ya.
Sünger Bob yapıyormuş kendine. Yaptığın Sünger Bob seni koruyormuş. Hmm.
Ya.
Ne oldu?
Su baskını oldu.
Sünger Bob kurtarır seni. Kurtardı mı?
Aman. Altından sular geliyor.
Ne? Tövbe. Bir, üç, üç, dört, üç. Derin ne yapıyorsun? Lan? Derin senin ismin birden yok oldu. Neyse.
Boş ver, boş ver ya. Bu arada herkesin evi su oluyor mu?
Sünger Baba. Lan. Ne oluyor? Derinmiş.
Ya ne yapması, ben burada arılarımı gördüm.
Lan burada birisi var.
Tövbe tövbe. Yarabbim. Lan birisi var burada.
Kim var abi?
Sen şimdi görüyorsun. Her tarafı suyla kaplıyım.
Ne?
Sünger bu su saçıyormuş ya. Ne oldu ya? Lan? Ne? Elinde blok tutan varlık.
Evet abi, elinde blok tutan bir varlık geliyormuş.
Bir şey diyeceğim. Ben buraya tıkladığımda bu kim ya? Ayrıldı. O adam gitti. Vay be. Sen miydin hocam? Tekrar gelsene, niye gittin?
Tamam, tekrar geldim.
Gel hadi. Gel yoksa ananı. Gel gel hadi gel gel.
Geliyorum, bekle.
Kışkırtma görünmedi. Bak yeniden geldi.